Resme bakarak aşk büyüsü yapmak. Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda resme bakarak aşk büyüsü yapmak konulu bir içerik hazırlamak istiyoruz. Özellikle resimle ilgilenenler resme bakarak aşk büyüsü yapmak konusunda gerçekten önemli bir detay arıyordur. Biz size resme bakarak aşk büyüsü yapmanın nasıl olacağını, size neler getireceğini ve bunun nasıl ilerleyeceğini anlatmak istiyoruz. Aslında bunu bir şekilde aşık etme büyüsü gibi de görebiliriz. Sadece yöntemi farklı. Ee, bununla alakalı size şunu anlatalım. Bildiğiniz gibi resimle yapılan büyünün doğru ritüeller doğrultusunda yapılması gerekir. Bu yüzden bu büyünün etkisi diğer aşık etme ve bağlama büyülerine göre daha etkilidir. Sadece tek yapmanız gereken bu süreçleri hızlı bir şekilde incelemeniz olacaktır. Çünkü resim üzerine okunan dua ve tılsımlı sözcükler sayesinde büyünün ulaşacağı kişiye direkt olarak niyetler gitmektedir. Bunun sonucunda istediğiniz kişiyi kendinize bağlayabilirsiniz. Resimle aşık etme durumu gayet mümkündür. Resimle yapılan aşık etme ve bağlama büyüsünün uygulanmasında size aşık olmasını istediğiniz kişinin yakın zamanda çekilmiş olan fotoğrafının olması gerekir. Bununla birlikte büyünün tutması için de hocamızın hazırladığı tılsımlı sözcükleri ve duaları okumalısınız. Bu tarz konularla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız Medyum Dolunay hocamız size en azından bu konularda detaylı bir bilgi sunacaktır. Aklınıza takılan bütün konular için tek yapmanız gereken Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçmeniz olacaktır arkadaşlar. Şimdiden zaman kaybetmeyin ve Dolunay hocamızın bu konuda sağlamış olduğu çözümleri ön plana çıkartın ve akılda kalan her şeyi sizler de hemen hemen incelemeye başlayın. Sadece ihtiyacınız olan tek bir tıklama işlemi olacaktır. Bunu yaparken zaman kaybetmeyin ve cep telefonu numarasından Dolunay hocamıza ulaşın. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan kendisine en hızlı şekilde erişebilirsiniz.